Merhaba arkadaşlar, bugün A R T kart okuyucu cihazların röleli kablosundan bahsedeceğiz. Bu videoyu niye yapıyorum? Ee, eski kart okuyucularda bu şekilde hazır röleli kablo gelmiyor. Eski kablolarımız var. O kabloları da şimdi size göstereceğim ben. Ee, bu kabloları söküp yerine röleli kablo taktık. Eski kablolarımız da bunlardı. Bunların üstünde röle bulunmaması sebebiyle biz yeni röleli kablo aldık. Bunları da aslında röle takıp kullanabilirdik. Fakat ben bunu e, düz kontak vermediğimiz noktalarda tekrardan kullanırım diye yedek olarak bıraktım. Bunları bu şekilde kenara koyuyorum arkadaşlar. Bunlarda dediğim gibi röle yok. Diğer e, kısımları aynı. E, benzerlik şu an direkt bakışta pek göremeyebilirsiniz şu sarı kabloları ve röle, röle hariç. Yani şuradaki kablolar var ya, bunlar hariç ve röle hariç diğer kısımlar aynı. Bakın şurada bir adet e, jack'ı var. R C kırk beş. Bir adet de burada görmüş olduğunuz gibi adaptör girişimiz bulunmakta. Bunda da yine aynı şekilde. Bu kabloyu tanıyalım. Bakın şurada bir adet e, R C kırk beş girişimiz var. Cat altı girişi. Buradan Cat altı kablomuzu takıyoruz. Bu sayede kart okuyucumuz e, internetle haberleşiyor. Yani data girişidir bu. Burası da adaptör girişi. Bu kart okuyucunun enerji alması için e, adaptör girişine ihtiyaç var. Yani temel olarak aslında bu cihazın çalışması için sadece gücü vermeniz yeterli. Bir adet de adaptörü var. Yani bu cihazın çalışması için sadece şu adaptörü vermemiz yeterli. Şöyle adaptörü takıyorsunuz. Bunu da elektriğe bağlıyorsunuz. Bu cihaz offline olarak da çalışabiliyor. Adaptörü de on iki volt üç amper. Şurasına biz çift taraflı bant yapıştırdığımız için görünmüyor. iki yüz yirmiye bağlıyoruz. Şuradan da gücü verdiğimiz zaman cihazımız çalışıyor. Çevrim dışı olarak, offline olarak çalışır. İçinde dataları tutar. Yani internete çıkmaya devam eder. İnternete çıkmaz. Sadece içinde offline olarak data bilgilerini tutar. Buradan da internete bağladığınız zaman cihazın network'e tüm bilgiler sunucuya gider. Bu kablodan bahsediyoruz biz. Bu kablomuz da şöyle arkadaşlar. Üstünde bir röle var. Şuraya takılmış, bakın şurada kare şeklinde. Kart okuttuğun zaman adaptörde takılıysa, eğer kontak veriyorsa buradaki e, kontağı hissedersiniz, öyle söyleyeyim yani. Burada bir kontak tık diye atar. Bu da bu kablolar yardımıyla neler yapabiliyoruz? Bu görmüş olduğunuz renkli kablolar vasıtasıyla e, buna e, herhangi bir buzzer bağlayabilirsiniz. E, uyarı alarm sistemi bağlayabilirsiniz. L E D bağlayabilirsiniz ve yani böyle e, kontak lamba bağlayabilirsiniz. Onun dışında bunlara metal e, kilitlere bağlanabilir. Boy turnike, bel turnike, e, fail secure manyetik kilitlere bağlanabilir. Bunlar da kablolarımız. Bunların üstünde ne var? Com, bakın yeşil olan com. Şöyle göstereyim size hangi kablonun ne işe yaradığını. Com olan yeşil. Eksi olan siyah. Üzerlerinde yazmışlar. Güzel bir şekilde hazırlamışlar. Output bir görmüş olduğunuz gibi mavi. Sarı olan kablomuz N C kablosu. Pardon. No kablosu. Artı kablomuz kırmızı. Beyaz kablomuz N C. Bir de beyaz siyah kablomuz var. Beyaz mavi kablomuz var. Bu da input.
İn yazmışlar. Aslında in olması lazım. Hatalı yazılmış. Bakalım bunda da aynı şekilde yazılmış. Bunda da in yazılmış. Şimdi gelelim, bu kabloyu A R T firması satıyor. Sadece bu kabloyu temin edebileceğiniz firma Art Elektronik. Belki kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat ucunda şöyle bir soket var. Bunu kendiniz yaparken ne problemlerle karşılaşabilirsiniz? Bakın şu ucundaki soketi belki yapamayabilirsiniz. Bunun aynısını. Kabloyu hazırlayacaksınız. Kablonun üzerine bir tane dişi keystone çakmanız gerekecek. Keystone'u böyle plastik için alacaksınız. Adaptör girişi. Bir de e, bu kablolar da şeyden geliyor. E, şu röleden geliyor. Üzerinden röleli kablo olarak geçiyor. Biz bunu ortalama iki yüz liraya aldık. Bir zamanlar yüz liraya alıyorduk. Şimdi iki yüz lira olmuş. Bu kablo için e, pahalı. Bu kablonun edeceği yüz T L falan. Farklı bir firmadan alamadığımız için e, adamlar da istediği fiyatı belirleyebilir bu kablo için. Öyle bir durumu var. Şimdi bunun a, arka kısmından bahsedeceğim. Bakın şu an deliği biz büyüttük. Görmüş olduğunuz gibi delik büyük. Bu kabloyu satarken arka kapağı da üstüne satmalar lazım. Normalde bu kablo eğer iki yüz liraysa, hani biz buna iki yüz lira veriyorsak bu arka kapağı da kablo takılı halde verecek ki biz bu deliği büyütmeyeceğiz.
Aynen öyle.
Normalde sadece kart okuyucuyu alsanız, kart okuyucuyla kabloyu alsanız üzerinde geliyor. Kablo şu soketleri de hiçbir yerinden ayrılmıyor. Mesela bu tarafından da çıkartamıyorsunuz bu röleli kabloyu. Bu tarafından da çıkartamıyorsunuz. Çünkü bu tarafı şöyle bir şey. Bunun da buradan girebilmesi için bu deliğin girip çıkması için büyümesi gerekiyor. Yani şöyle yan sokup. Üzerinde küçücük bir delik var. Şu kablo kadar. Bu arka kapağı üzerinde gelmezse eğer arkadaşlar, biz burayı genişletmek zorunda kalıyoruz. Yani firmaya ben bunu ileteceğim zaten. Hani şu arka kapağın maliyeti bir şey değil. Şu kablonun da maliyeti bir şey değil. Bu arada hazır röleli kabloyla bahsetmişken de bu A R T'nin kart okuyucu cihazından bahsedip videoyu bitireyim. T C P I P cihazı olarak ortalama cihaz fiyatları böyle. Sektörde e, genelde bayiler, e, firmalar kendi kart okuyucularını ve kendi yazılımlarını hazırlıyor. Mesela bu cihazı gidip farklı bir firmadan alamazsınız. Bunu tek sağlayan Art Elektronik Türkiye'de. Bu adam üretiyor. Bu ka-, anakartı, bu ara kablosuna kadar her şeyi. Yani siz bu, e, A R T'nin sistemini kullandığınız andan itibaren A R T'nin tüm ürünlerine bağımlı olacaksınız. Tabii şöyle bir durum var. Piyasada iyi firmalar var. Mesela Meyer gibi de o da iyi. Onun da ürününü aldığınız zaman ona da bağımlı hale geliyorsunuz. Mesela Meyer'e göre fiyatı bir, bir tık daha düşük A R T'nin. Benim bu zamana kadar çalışmamın sebebi o. Ee, hani mesela bu cihaz ortalama iki yüz dolarsa şu kabloda kırk dolar diye biliyorum. otuz dolar ya da kırk dolar olması lazım. Ee, çünkü biz zaten şu an dolar kuru sekiz T L. Kaç aldık? iki yüz liraya. K D V dahil, e, fiyatı iki yüz lira diye hatırlıyorum.
Hariç fiyatı, özür dilerim. Yani bu şekilde röleli kablodan bahsetmek istedim. Yani kendiniz de hazırlayabilirsiniz aslında ama ben problem olur diye bunları kullanmadım. Çünkü bu pro-, bunlara röle takıp kullanabilirdik. Yine bir ekstra maliyet röle alacaktık. Bunları takacaktık. Fakat ilerleyen zamanda bir sorun olduğu zaman bu sorun bizi daha çok uğraştıracak ve iş kesintisine neden olacağı için bunları röleli olarak kullanmadım. Şu kablolarımı yeniden aldım. Kart okuyuculara taktım. Benim burada hoşuma gitmeyen nokta, e, bu kablonun biraz fiyatın fiyatlı olması, iki yüz lira gibi. Hani yüz elli yüz lira olsun maksimum, hani yüz elli olsun ya da yüz lira olsun. Bir de tamam iki yüz liraya satıyorsun kardeşim. Sen bu işi yapan adamsın. Bu kablonun buradan geçmeyeceğini bilmen lazım şu arka kapak varken. Bu arka kapak da kablonun üzerine takılı olarak gelmesi lazım. Yani hazırlarken satıyorsan. Çünkü bunu alan adam bu kabloyu ne yapacak? Bunun arkasına takacak. Bunun arkasına takabilmesi için ne yapması lazım? Kapak kullanması lazım sonradan da. Kapağın da takılı olarak gelmesi lazım bunun üzerine. Veya şu tarafı ya soketli yaparsın. Burası çıkar. Adam bunu tekrardan takar. Gerçi burayı elle çıkartabiliriz ama bizim buraya müdahale etmek istemedik. Herkes de müdahale etmek istemeyebilir. Tamam, bazı arkadaşlar var. Bunu söker tekrardan takar. Ama hani doğru olan firmanın bunu kapaklı satması. Ee, A R T'de çalışabilirsiniz. Yazılımı güzel, stabil çalışıyor. Kart okuyucuları Art yirmi altı M'ler proje ürünü. Bunlar da stabil çalışıyor. Güzel bir kart okuyucu. Ama, e, dediğim gibi A R T'nin kendi bayileri var. Ama Türkiye'de sadece A R T'den alınabilecek bir kart okuyucu bunlar. Adam size hani istediği fiyatı şart koşabilir. Tabi burada da şöyle bir durum var. Firma değişikliğine gidersiniz. Baktınız çok memnun kalmadınız. Ama piyasadaki firmaların da fiyatları üç aşağı beş yukarı aynı. Memnun musun? Firmadan memnunum. Kart okuyucuları güzel, standart çalışıyor. Yazılımda da standart çalışıyor. Destekleri de iyi. Hem teknik destekleri iyi hem yazılımsal destekleri de iyi firmanın. Kablomuz bu şekilde. Art röleli kablo videomuz epey bir bilgi içerdi. Ee, ben bu arada bunları detaylı anlatmamın sebebi yanımda iki tane destek arkadaşımın olmasının. Ee, yani şu an video çeken arkadaşımız ve izleyen arkadaşımız, ikisi de bilgi işlem destek elemanı. Onlara en ayrıntılı şekilde bu, e, kart okuyucuların anlatmaktı. Yani yapacağımız aslında bizim iki bağlantı. Eğer boy turnike ile bel turnike bağlayacaksak şuradan da kontak vermemiz gerekiyor. Onların bağlantıları da var. Onları zaten ayrı bir videoda anlatmıştım. Röleli kabloyu da aynı, ayrı bir videoda anlatmıştım. Ee, yine aynı anlatırım. Ekstra güncel videolar çekmek sebebiyle çekiyorum sık sık. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.